Sen de çık git hemen, ortalık karışacak zaten.
Ne diyorsunuz Nilgün Hanım?
Çık git diyorum, anlamıyor musun dediğimi? Kapıyı çek, çık git. Zaten birkaç saat sonra bu evde kalmak istemeyeceksin. Nilgün! Tamam tamam tamam. Allah'ım Allah.
Baba, gerçekten bu şirketi ben mi yöneteceğim?
Evet oğlum, ama bir şartla. Sen bu şirketi evin, burada çalışan herkese ailen olarak göreceksin. Oğlum, senin deden ve Rıza abi bu şirket için yıllarını verdiler. İşine, Rıza abiye ve onun ailesine asla saygısızlık etmeyeceksin. Tamam mı?
Tamam, başka şartın var mı?
Yok.
O zaman anlaştık. Büyüdüğümde burada çalışabilirim.
E istersen bir de bunu Rıza abiye soralım mı, ne dersin?
Ben sorarım. Rıza dede!